Evet, şimdi kurutma makinesinin inceleme bölümündeyiz. Kurutma makinesine şöyle bir baktığımız. Evet, makinemiz şu anda kurutma işlemi yapıyor. Bu kadar bir ses çıkartıyor. Evet, kapı açtığımızda içeride led ışığı yanıyor. Herkese sağlıklı günler. Teknolojik kanalından yeni bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda Arçelik markasının bu yıl piyasaya sürdüğü kurutma makinelerinden 3881 modelini inceliyor olacağız. Arçelik'in sitesine baktığımızda kurutma makinelerinde 14 model olduğunu görüyoruz. İnceleyeceğimiz model ise 8 kilogramlık yoğuşmalı modeli olan 3881 KT modeli olacak. Bu videomuzda neler var dediğimizde kutu içeriği, teknik özellikleri, ürün incelemesi ve son olarak da fiyat bilgisine bakacağız. Arçelik AŞ bugün dünya çapında 30.000 çalışanı, 7 ülkede 18 üretim tesisi, 32 ülkede 34 satış ve pazarlama ofisi ve Arçelik, Beko, Grundig gibi 11 markasıyla 145'ten fazla ülkede ürün ve hizmet veren yerli bir firma olduğunu söyleyebiliriz. Video devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyerek kutu içeriğine geçiyorum. Arçelik kurutma makinesinin kutu içeriğinde neler var dediğimizde ise kutu içeriğinden bir Quick Shine kapsülü geliyor. Dahili su tahliyesi için hortum geliyor. Kullanım kitapçıkları ürünle beraber veriliyor. Ve isteğe bağlı çamaşır makinesi bağlantı aparatı da ücretsiz alınabiliyor. Teknik özelliklerine baktığımızda 8 kilogram kapasiteli 102 litre hacimli tambur, iç hacmi 8 kilogram çamaşır makinelerinden daha geniş olduğunu söyleyebilirim. A++ enerji sınıfında yıllık 234 kW enerji tüketimi, 16 programlı, birazdan makinenin üzerinde ayrıntılı olarak bu programlara bakacağız. Yoğuşturmalı yani ısı pompalı kurutma teknolojisi, bu teknoloji ile yarı yarıya ısı ile çamaşırlar zarar görmeden kurutulabiliyor. 65 desibel ses seviyesi, değiştirilebilir kapak yönü, dokunmatik tuşları ile dijital ekran, kırışık önleme fonksiyonu, 24 saate kadar ertelemeli kurutma, direkt su tahliyeli ya da su tank kullanımı, su tankı dolu uyarısı, kondenser ve filtre temizleme uyarısı, çocuk kilidi, pratik filtre bulunuyor. Ölçüleri ise 84.6 x 59.7 x 57.8 cm boyutlarında. Ağırlığı ise 45 kilogram olarak belirtiliyor. Arçelik bayinden internetteki fiyatına göre daha ucuza aldığımız Arçelik kurutma makinesinin kurulumu teslimat ile birlikte yapıldı. Bu şekilde teslimat ve montaj için ayrı ayrı ekip gelmemiş oldu. Bu şekilde işler hızlandı. Eğer Arçelik makineniz varsa gelen teknik elemanlar bunu telefonla teyit ettikten sonra çamaşır makinesinin üzerine montaj yapabilmek için aparatı da getiriyorlar ve bu aparat makineye iki vida ile sabitleniyor. 45 kilogram olan kurutma makinesi çamaşır makinesinin üzerinde duruyor. Fakat kurutma esnasında titreşim olduğunu belirtmek istiyorum.
Çamaşır makinesi ile toplam ağırlığı 180 kilogram oluşturuyor. Bu şekilde uygun bir yere ihtiyaç oluyor. Gelen teknik elemanlar yer mümkünse iki makineyi ayrı tutmakta fayda olduğunu belirttiler. Kurutma makinesinin koyacağınız yer iyi havalanması gerekiyor. Zira makineden çıkan nem ortamı çamaşırhaneye çevirebiliyor. Evet, şimdi kurutma makinesinin inceleme bölümündeyiz. Kurutma makinesine şöyle bir baktığımızda Arçelik kurutma makinesi 3881 KT modeline şöyle baktığımızda hangi kurutma fonksiyonları var dediğimizde dokunmatik tuşlarımız var ön panelde. Bunlar power tuşu, program zamanlama tuşu, sesli uyarı tuşu, zaman geciktirme ve başlama bekletme tuşları dokunmatik olarak ön tarafta bulunuyor. Power tuşuna 3 saniye bastığınızda kendini açıyor. Daha sonra ikinci mod, ikinci seçimde açılıyor. Şimdi bu ledler şu anda ekranda yanıp sönüyor gözüküyor ama bunlar sabit duruyor. Bu kameradan kaynaklı yanıp sönmeler var. İkinci modda, yani pamuklu ekonomik kuruluk modunda açılıyor. Daha sonra buradaki butonu çevirerek, bu sonsuz dönüyor bu arada. Bir yerde durmuyor yani. Bunları çevirerek geçişleri yapabiliyorsunuz. Pamuklu ütü kuruluğunda 2 saat 25 dakikalık bir süre bize sunuyor. Bu maksimum süre tabii ki. Bu içerisindeki nem sensörü vasıtasıyla bu süreyi istediği gibi kısaltabiliyor ve kısaltma sırasında, kurutma sırasında tekrardan süreyi uzatabiliyor. Ama maksimum bu kurutma seviyesinde maksimum 2 saat 25 dakikada bu kurutma işlemini bitiriyor. İkinci moda geldiğimizde pamuklu ekonomik kuruluk ikinci modda 3 saat 17 dakika bir süre var. Pamuklu dolap kuruluğunda 3 saat 25 dakika. 4 numarada pamuklu ekstra kurulukta 3 saat 35 dakika. Sentetik ütü kuruluğunda 5 numarada 1 saat bir süre söz konusu. Sentetik dolap kuruluğu 6 numarada 1 saat 10 dakika. Sepet zaman aralığında burada istediğiniz kadar çalıştırabiliyorsunuz. Burada size bağlı. 10 dakikayı ayarladığınızda 10 dakika boyunca kurutma makinesi çalışıyor. Tazeleme yünlü havalandırma 8 numara 10 dakika boyunca içine koyduğunuz çamaşırlarınızı sıcak hava vermeden havalandırabiliyorsunuz. Bu şekilde kötü kokulardan arındırabiliyorsunuz. Hassas çamaşırlar için 9 numara 1 saat 10 dakika. Kotlarınız için 10 numara 2 saat 30 dakika çalıştırıyor. 11 numarada spor kıyafetler, sentetik ve işte karışık kıyafetler 2 saat 15 dakikalık bir süre var. Günlük kıyafetler 2 saat 5 dakika. Gömlek modunda 1 saatte çalışıyor. 14 Hijyen Plus'ta 3 saat 5 dakika çalışıyor. 15 numarada yorgan ve kuş tüyü modunda 2 saat 45 dakika.
Ve hızlı mod var. 30 dakikalık hızlı modda da 16. seçenek olarak 30 dakikalık bir süre içerisinde kurutma işlemini yerine getiriyor. Yan tarafta ayrıca kurutma esnasında kurutma, kurutma, ütü kuruluğu, dolap kuruluğu ve son kırışık önleme şeklinde 4 tane çizgi burada oluşuyor ve kurutmanın hangi aşamada olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz bir aşamada kurutmayı durdurup çamaşırı almanız mümkün. Mesela ütü kuruluğuna geldiğinde herhangi bir modda olursa olsun ütü kuruluğunda yanıyorsa kurutmayı durdurup çamaşırı içerisine alıp ütü kuruluğuna getirmiş işte kullanabiliyorsunuz. Ayrıca burada çocuk kilit modu var. Şuradaki zil sesine 3 saniye basılı tuttuğunuzda geri sayı 3, 2, 1 ve CL yazıyor. Bakın CL 10 diyor ve yukarıda bir kilit simgesi geliyor. Bu şekilde çocuk kilidi aktif oluyor. Tekrar buna 3 saniye basılı tuttuğunuzda yine CL 3, 2, 1 şeklinde bir sayıldıktan sonra off geliyor ve çocuk modu devreden çıkmış oluyor. Zaman geciktirme modları burada tıkladığınızda 0, 1 saatten başlıyor. 1,5 saat, 2 saat, yarımşar saat arayla 24 saate kadar bunu kullanabiliyorsunuz. İptal etmek için ise power tuşuna 3 saniye basılı tuttuğunuzda bu işlemi iptal etmiş olursunuz. Tekrar 3 saniye açtığınızda tekrardan ikinci modda, varsayılan mod ikinci seçenekte açılıyor. Biz daha çok ikinci modları daha çok kullandım. Bu şekilde 3 saat 17 dakika diyor şu anda ama kendi nem sensörüyle algılama yaptığı için çok daha kısa sürede kurutma işlemini sonlandırıyor. Burada yan tarafta bir su haznesi var. Bu tamamen çıkıyor. Yaklaşık 5 litre bir hacmi var. Daha sonra kapağını açtığınız zaman içeride bir sarı led bizi karşılıyor. Tambur büyük, 8 kilogramlık bir makine olmasına rağmen 8 kilogramlık çamaşır makinelerinden daha büyük bir tambur var. Bu tambur bu üründe tamamen çelik. Bazı modellerinde sadece arkası çelikken bu modelde tamburun kendisi de tamamen çelik durumda. Kalın, şöyle iki parça kalın plastiği var. Bunlar çamaşır döndürmeyi sağlıyor. Burada filtrelerin konduğu yer var. Buraya 2 adet filtre konuyor. Birincisi şu şekilde arkada duruyor. Daha sonra ikinci filtre, daha çok tüyleri yakalayan filtre, bu filtre. Bu da ön tarafta bu şekilde duruyor. Burada bir parça var. Bu nem sensörü sanırım. Bu parça içeriye geçiyor. Kapakta bir mandal yok. Kapak direkt şuradan direkt takılıyor. Herhangi bir mandal yok. Hani açmanız gerekmiyor. Sadece kendinize doğru çekmeniz yeterli. Kapak yönü değişebiliyor. Şu anda soldan açmalı. Aynı şekilde bunu sağ tarafa da monte edilebiliyor. Bakın burada genel bir etiket firması etiketlerle kurutma işleminde nelere dikkat etmemiz gerektiği de belirtiliyor.
Bakın burada Pro Scan teknoloji diyor. Bu koku kapsülünün özelliğini kullanabildiğini gösteren bir özellik. Bu koku kapsülünü daha sonra işte bu yaklaşık bir 15-20 kullanımda yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu koku kapsülünü yaklaşık 20-30 defa kullandıktan sonra tekrardan Arçelik servislerinden almanız gerekiyor. Çok uzun ömürlü değil. Bu koku kapsülünü kullandığını gösteren burada Pro Scan teknoloji ibaresi de burada karşımıza geliyor. Bu koku kapsülü makinede nereye takılıyor dersek alt tarafta bir çekmece var. Şuraya bastığınızda burada kapak açılıyor. Burada 3 tane kırmızı buton var. Bunları aşağı doğru, yana doğru açtığınızda bu kapak geliyor ve burada koku kapsülünün konduğu yer var. Bu koku kapsülü mıknatıslı. Dolayısıyla ters çevriliyor. Bu şekilde aktif çamaşır içerisine hava dönüşümle beraber koku veriyor. Çamaşır yıkamadan sonra tekrar geri çevir takıyorsunuz. Bu buraya sürgülü bir şekilde takılıp çıkarılabiliyor. Ayrıca bu bölgede resistanslar var. Sıcak havanın geçtiği resistanslar var. Yukarıda filtrelerin yakalayamadığı son pamukçuklar buraya takılabiliyor. Dolayısıyla bunu belli bir süre 6 ay deniyor ama bence bir haftada 2 haftada bir süpürgeyle bunun çekilmesi gerekiyor. Burada nem oluşabiliyor. Bu normal olduğu yazıyor kullanım kitapçığında da. Buraya da aralıklarla nemli bezle silinmesi gerekiyor. Tekrar bunu yerine oturtuyorsunuz. Tekrar bu kulakçıkları kapatarak üst modelde bunu daha kolay tek hamleyle takma çıkarma yapılmış. Fakat bunda biraz daha zor, 3 parçalı kapatmanız gerekiyor. Burada başka bir işlem yok. Tek burası var. Bu plastik parça, metal değil. Yerine oturuyor ve bu şekilde kapanıyor. Yan tarafına baktığımda yan taraf gördüğünüz gibi desenli. Ses yalıtım için böyle bir desen kullanılmış durumda. Ön tarafta yine burada bir havalandırma çıkışı bulunuyor. İçerideki nem ve sıcak havayı buradan atabiliyor. Bu ürün ısı pompalı olduğu için aslında çok fazla dışarı ısı vermeme üzerine çalışıyor. Mevcut ısıyı tekrar kendisine tutup çamaşır kurutmanı tekrar kullanıyor. Bu şekilde enerji tasarrufu ettiği söyleniyor. Evet, kapağı açtığımızda içeride led ışığı yanıyor. Bu led ışığı power tuşu kapandığı zaman o da kapanıyor. Kapağına bir daha baktığımızda kapağın iç tarafta da bir cam var. Dış tarafta da plastik siyah bir tabaka var. Bu şekilde daha çamaşır makinesinden ayrı bir şekilde durması sağlanmış. Kapak gayet güzel bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Evet, makinemiz şu anda kurutma işlemi yapıyor. Bu kadar bir ses çıkartıyor. Tamburuna baktığımızda tamburu içeride tam tur dönüyor. Çok hızlı değil. Taklattırarak şekilde dönüyor. Şu anda günlük yıkama modunda. Kameradan dolayı yanıp sönüyor gibi gözüküyor ama normalde lambalar, buradaki bildirimler sabit. Kurulama yapmış durumda. Ütü kuruluğunda şu anda. Dolap kurulu ve son kırış önleme şeklinde 4 kademede kurutma işlemini tamamlıyor.
Son 6 dakika olduğunu söylüyor şu anda. 6 dakika sonra bitirecek, fakat buradaki süre her zaman doğru bir şekilde ilerlemiyor. Nem sensörüne bakarak istediği şekilde süreyi kısaltarak daha kısa sürede bitmesini sağlıyor. Evet, 6 dakikadan dolap kuruluğuna geçti ve 9 dakika olarak gösteriyor şu anda. 2 dakikaydı 6 dakikaya çıktı. Şimdi 9 dakikaya çıktı ve dolap kuruluğuna geçti. Dolap kuruluğunda bekletiyor şu anda, beklemeye aldı. Evet, tekrar çalıştı. Evet, şu anda dolap kuruluğunda ulaşmış durumda. Ve son kırışık önleme işlemi için 9 dakikalık bir, şu anda dolap kuruluğuna geldiği için bu aşamada işlemi sonlandırabiliriz. Power düğmesine 3 saniye basılı tutarak 3, 2, 1 diye geri sayıyor. Kurutma işlemi tamamlandı. Kapağın açılması için beklemeye gerek yok. Herhangi bir aşamada kapak açılabiliyor. Kurutma makinesinin içerisinde su sıvı olmadığı için bu işlem yapılabiliyor. Şimdi power düğmesine uzun bastığımda açılıyor ve içeride bir led ışığı, şu anda sarı ışık görüyorsunuz. Nerede o? Şöyle iyi bakarsak şurada bir led ışığı var. Kurutma bitti. Lambur içi çok sıcak. Olması da güzel yani, bir tatlı bir sıcaklık var içeride. Çamaşırlar puf puf. Görüyorsunuz. Bu kadar bir çamaşırı yıkadık. Önde şimdi filtre, iki tane filtre var. Lif filtresi var. Bu lif filtrelerine bir bakalım. Bir tane filtreyi şu anda kaldırdım. Şöyle açalım bir bakalım. Kurutma işleminde bu kadar lif toplanmış durumda. Şöyle topluyorum lifleri. Gördüğünüz gibi 5-6 parçalık bir çamaşırdan bu kadarlık bir öbek toplanmış durumda. Bir tane daha ikinci filtresi olarak bir tane daha filtre var. O filtre de birinciden kaçanlar için, yakalaması için ikinci. Bu çok fazla kirlenmiyor. Şu bakın yanlarında beyaz bu tutmuş. Bunları daha sonra yıkayıp tekrardan bekletmemiz gerekiyor. Aynı zamanda makinenin şu yan taraflarında bir bezle silinmesi öneriliyor. Çünkü üst tarafta su hazinesine bakalım ne kadar su dolmuş. Şöyle bakarsanız görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bakın bu kurutma işleminde bu kadarlık su, yaklaşık 5'te 1'lik bir kısmı suyla dolmuş durumda. Bunu da şurada tutma yerleri var. Altta ve üstte parmaklarınızı tutma yerleri var. Bu şekilde tutarsanız şu üst taraftan bu komple çıkıyor yerinden, üst taraftan suyu boşaltabiliyoruz. Arçelik kurutma makinelerinde her kurutmadan sonra yapmanız gereken rutin işlemler var. Bunlar nedir dersek, öncelikle kurutma makinesini açtığınızda birinci filtre ve ikinci filtreyi her seferinde temizlenmesi gerekiyor. Bu iki filtreyi temizleyip Gerekirse yıkayıp kuruttuktan sonra yerine koymanız gerekiyor ve daha sonra her seferinde burada su haznesi boşaltılması gerekiyor. Tabi dahili su hortumu kullanmıyorsanız bu şekilde her seferinde suyu boşaltmanız gerekiyor. Bu işlemler rutin olarak yapılması gerekiyor. Düzenli aralıklarla da alt tarafta burada bulunan kapak açılıp burasının elektrikli süpürgeyle temizlenmesi gerekiyor. Evet, bu şekilde Arçelik kurutma makinelerinde rutin yapmanız gereken işlemlerde bu şekilde sıralayabiliriz. Arçelik 3881 kurutma makinesinin fiyatına baktığımızda videonun hazırlandığı anda Arçelik'in sitesinde 3805 TL ile alınabiliyor. Bu bilgiyle videonun sonuna geldik. Arçelik 3881 KT kurutma makinesi ile ilgili soru, görüş ve tecrübeleriniz varsa yorum olarak aşağıya yazabilir. Alacak olanlar için yol göstermiş olursunuz. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı tekrar hatırlatarak bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.